Hepinize merhaba arkadaşlar. Drakula ailesi bugün sizlerle birlikte kardeşimle formalarımızı tanıtacağız. Kaç tane formamızda hangi futbolcular var onlara bakacağız. O zaman hop video. Arkadaşlar bunlar benim formalarım. Görüyorsunuz.
Tanıt.
Burada Galatasaray'ın siyah forması var. Eski forma.
Kaç yılı?
Ee, bu iki bin on yedi iki bin on sekiz yılı olması lazım. Burada Muslera'nın forması var.
Kaç yılı?
Bu da herhalde iki bin yirmi iki, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu herhalde.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu bu.
İşte böyle. Burada Podolski'nin forması var. Bu da iki bin on beş ya da on altı sezonu olması lazım. Burada Sneijder forması var. Bu da herhalde o da o dönemde aynı.
iki bin ondur oğlum bu.
iki bin bilmem kaç işte. Burada Messi'nin iki bin on bir şey nostaljik forması var. Barcelona.
Kaç yılı?
İlk Ballon d'Or'u aldığı yıl iki bin on, iki bin on bir iki bin on iki. Burada Ronaldo'nun El Nassr forması var. iki bin yirmi dört. Burada Hacı'nın forması var.
Kaç yılı?
Arkadaşlar bunun yılını bilmiyorum.
Nasıl yılını bilmiyorum ya.
Burada herhalde işte iki bin bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sezonu olması lazım.
Kaç yılında oynadı Hacı bizde? Benim formalara geliyoruz.
Ve şimdi de kardeşimin formalarına gelelim. Burada Abdülkerim forması var.
Ne yaptı Kerim'e Berkan?
Burada Berkan Kutlu forması var. Bu, bu senenin bu senenin forması. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş. Bu da Ronaldo'nun iki bin on yedi iki bin on sekiz Şampiyonlar Ligi'nde attığı forma var. Ronaldo'nun gole rövaşata attığı forma bu. Burada Ronaldo'nun El Nassr forması var bu senenin. Burada Galatasaray'ın eski iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç şey, şeyi yüzüncü yıl forması. Icardi'nin ilk geldiği sezon. Burada <laughs> Yusuf'un forması var. Arkasında Zana yazıyor.
Kaç yılı?
Bu da bu senenin arkadaşlar. Burada Fransa forması var. on numara.
Zidane.
Herhalde Zidane olması lazım.
E, arkadaşlar eskiden isim yazmazdı.
Burada Arda Güler'in eski forması var, yirmi dört. Bu senenin değil.
Bu seninki on beş.
Burada Yusuf'un Gomis forması var. iki bin on yedi iki bin on sekiz. Burada Abdülkerim forması var. Bu da bu senenin.
Abdülkerim için tasarlanmış arkadaşlar.
Abdülkerim için tasarlanmış. Burada King Kong yazıyor şurasında.
Böyle. Goril resmi var.
Hı.
Devam ediyoruz.
Biraz şöyle arkadaşlar.
Şurası böyle komple. Burada tabi yine benim for benim formamla aynı Galatasaray siyah forması, üstünde isim yazmıyor. Burada Falcao'nun ilk geldiği sezon. Yusuf yazıyor arkasında. Burada yine Falcao'nun ilk geldiği sezon. Galatasaray forması seks yazıyor. Burada Edin Dzeko'nun ilk geldiği sezon, eski sezon iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç. Burada yine Fransa forması var.
Bu da Zidane.
Bu forma herhalde arkadaşlar benim, benim de sanki bu formadan vardı. Ben öyle hatırlıyorum.
Bu forma da Zidane.
Bu formada Zidane. Ve son olarak Manuel Fernandes forması iki bin on dört iki bin on beş sezon olması lazım. Bir ara biliyorsunuz Beşiktaş'ta bir arada Portekiz çetesi vardı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Şurada kapanışı yapalım.
Evet. Evet arkadaşlar, forma vlogu bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz Drakula ailesi.